Arkadaşlar, bu dersimizin konusu bireyin iç dünyasını esas alan eserlerin özellikleri. Bireyin iç dünyasını konu alan eserlerde olaylardan ve insanlardan hareketle bireyin iç alemi anlatılmaya çalışılmıştır. Toplumda bireyin yabancılaşması anlatılırken sosyoekonomik yönden çok bireyin ruh durumu analiz edilmeye çalışılmıştır. Psikolojik roman ve öyküler yazılmıştır. Yazarın dikkati bireyin iç dönüşümlerine, manevi olarak yeniden doğuşuna yönelmiştir. Olay örgüsüne bağlı merak unsuru ikinci planda kalmış, bireyin ruh hali, iç alemi, iç çatışmaları gerçekçi psikolojik tasvirlerle verilmiştir. Ruhi bunalım, yabancılaşma, yalnızlık, toplumla hesaplaşma, kendini sorgulama, bilinçaltı, kozmik alem, iç sıkıntısı gibi konular ele alınmıştır. Bireyin iç dünyasını konu alan eserlerde mekan, olay ve zaman birey üzerindeki etkisiyle birlikte verilmiştir. Yazarlar eserlerinde özellikle iç konuşma, bilinç akışı ve geriye dönüş tekniklerini kullanmışlardır. Bilinç akışı veya bilinç akımı tekniğinde kahramanın zihninden geçenler mantıksal bir sıralamaya ve dil bilgisi kurallarına uyulmadan hızlı, seri bir şekilde kesik cümlelerle verilir. Bireyin iç dünyasını konu alan eserlerde olay örgüsü insana özgü bir gerçekliği ifade etmek için kullanılır. Psikoloji ve psikiyatri bilimindeki gelişmeler bu anlayışın gelişmesinde etkili olmuştur. Bireyin iç dünyasını konu alan eserlerde üsluba önem verilmiş, daha çok sanatsal ve kapalı bir dil kullanmıştır ve çağrışımlara yer verilmiştir. Çehov tarzı durum öyküleri kaleme alınmıştır. Türk Edebiyatı'nda bireyin iç dünyasını anlatan yazarlar Peyami Safa, Ahmet Hamdi Tanpınar, Tarık Buğra, Mustafa Kutlu, Abdülhak Şinasi Hisar, Samiha Ayverdi ve Selim İleri'dir.